Nasıl yapacaksın onu? Üzerinde parmak izim var. Sen de avcumun içindesin.
Herkesi yakarım, nasıl yapacaksın? Onu üzerinde parmak izim var, sen de avcımın içindesin. Niye burada buluştuk anlamadım, konuşmak İstedim, konu ne, ihanet, beni sattılar. Kadir bak, ne olursa olsun hiçbir şey umurumda değil, herkese her şeyi anlatacağım, sonuçlarına da katlanacağım, cesaretin varsa. Sevdiğim kadından uzak duracaksın yoksa. Sen bu kıza karşı bir şeyler mi hissediyorsun? İtiraf edeyim, aşık oldum. Bir kalp bir kere sever. Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.